Dünyaya dair her şey kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere uygulamalar üzerinde güç tasarrufu nasıl kullanılır bundan bahsedeceğim. Özellikle de bu yöntem laptoplarda çok işe yarıyor arkadaşlar. Bu yöntemi kullanmamızdaki sebepleri öncelikle sıralayalım. Atıyorum bir AutoCAD açtınız, bir video editör programı açtınız ya da bir tarayıcı açtınız. Bu tarayıcıda sayfa kendi kendini yenilemeye başlıyor. Yani sizin isteğiniz dışında sayfa kendini yeniliyor. Ya da bir video editör programı açtığımızda 2-3 tane video arka arkaya koyup da müzik atıp da işte bunları düzenlerken bilgisayarımızın aşırı ısındığını, aşırı laptoplarda mesela ses geldiğini, bir uğultu duyduğumuzda atıyorum işte Facebook, Twitter, yani YouTube gibi kanallara girdiğimizde biz bir linke tıkladığımızda sayfanın kendi kendine hemen yenilediğini görüyorsunuz. İşte bunların önüne geçebilmemiz için tek bir satırda, yani tek bir uygulamada, hangi uygulamada bu sorunu yaşıyoruz? Atıyorum işte tarayıcıda yaşıyoruz. Bu tarayıcıda güç modunu etkinleştiriyoruz. Yani güç tasarrufu. Atıyorum editör programında yaşıyorsak editör programında bunu etkinleştiriyoruz. Ha, şöyle diyebilirsiniz, işte laptoplarda direkt denetim masasından ayarlara girip de ayarlarda işte <clears throat> güç modunu etkinleştirebiliriz. Buradan yapabiliriz. Arkadaşlar hangi şeyde uygulamada sorun yaşıyorsak o uygulama üzerinde ya, bence güç tasarrufunu etkinleştirmek daha mantıklı, daha cazip geliyor bana. O yüzden bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şöyle fazla da lafı uzatmadan uygulamalar üzerinde güç tasarrufu nasıl yapılır? Hemen konuya girelim. Dediğim gibi şuradan öncelikle arkadaşlar başlat menüsüne geliyoruz. Özellikle de Windows 10 kullanıcıları için geçerli bu uygulama. Başlat menüsüne tıklayalım. Buradan ayarlar sekmesine geliyoruz arkadaşlar. Ayarlar sekmesinden sistem. Gördüğünüz gibi sisteme tıklayalım ve hemen karşımıza monitör seçeneği birinci sırada. Buradan alta doğru indiğimizde grafik ayarları. Evet, grafik ayarlarına girelim. Çıkan ekranda klasik uygulama. Arkadaşlar buna tıkladığımızda bir evrensel uygulama var. Bir de klasik uygulama. Evrensel uygulama. Şöyle hemen onu da göstereyim. Evrensel uygulamaya girdiğimizde bakın burada diyor ki ne? Bir uygulama seçin. Bakın burada gördüğünüz uygulamalar Windows 10'un kendi uygulamaları. Yani o yüzden biz buraya hiç yapmıyoruz. Buradan hemen çıkalım. Bu evrensel uygulamalardan klasik uygulamalara geliyoruz ve göz at diyoruz.
Göz at seçeneğinden göz at'a tıklıyoruz. Buradan bu bilgisayar seçiyoruz. Şuradan arama çubuğuna mesela ben yazmışım, ne diyelim, Mozilla. Hemen evet, Mozilla kurulum çıkıyor. Buna da çift tıklayalım. Burada Mozilla simgesini, resmini görüyorsunuz uygulamasına. Arkadaşlar tıklayalım ve sonra ekle diyoruz. Ekle dedikten sonra bakın karşımıza böyle çıkıyor. Ben ne yapmışım? D'ye kurmuşum mesela, örnek diyorum. Siz hani C'de de burası çıkabilir. C'ye kurarsanız. Buradan seçeneklere geliyorum. Seçeneklerden bakın varsayılan sistem varsayılanı. Biz ne yapıyoruz? Burada güç tasarrufunu seçiyoruz. Güç tasarrufunu seçip kaydet diyoruz. Kaydet dedikten sonra buradan çarpıyla çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğümüz gibi uygulamalarda güç tasarrufu böyle yapılır. Tekrar gösterelim. Tekrarlayalım. Başlata basıyoruz. Ayarlar sekmesine giriyoruz. Buradan sistemi seçiyoruz. İlk çıkan karşımıza monitör arkadaşlar. Buradan aşağı doğru inelim. Karşımıza aşağı doğru indiğimizde grafik ayarları çıkacak. Grafik ayarlarına bastık. Dediğim gibi buradan iki seçenek var. Bir evrensel uygulama, diğeri klasik uygulama. Biz klasik uygulamayı seçiyoruz. Burada Firefox seçmiştik. Bunu kaldır diyelim. Şimdi tekrar başka seçelim. Göz at diyoruz. Göz at simgesine geldikten sonra, bastıktan sonra burada bu bilgisayarı seçiyoruz. Burada ne diyelim? Movavi. Basalım Movavi'ye. Zaten direkt bakın burada sıralayacak. Şimdi Movavi'nin bende iki tane uygulaması var. Biri stüdyosu, diğeri de editörü. Video editörü. Ben buradan stüdyoyu seçelim bu sefer de, değil mi? Evet, öyle olsun. Stüdyoyu seçelim. 2020. Böyle tıkladık. Sonra geliyoruz. Evet arkadaşlar, bakın simgesini gördük. Suite diye yazıyor. Tek başına. Burada şöyle yaptım. Gördüğünüz gibi. Bunu seçtik. Ekle diyoruz. Ekledikten sonra buradan seçeneklere geliyoruz. Gördüğünüz gibi sistem varsayılanın biz ne yapıyoruz burada? Güç tasarrufu. Yani kaydet diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hangi uygulamada sorun yaşıyorsak o uygulamayı güç tasarruf modunu etkinleştirebiliyoruz. Ve böylelikle sadece sistemin dengesini de bozmuyoruz yani aynı zamanda. Hangi uygulamada sorun yaşıyorsak onda güç tasarrufu uyguluyoruz. Yani bence bu yöntem özellikle de laptop kullanıcıları için bulunmaz bir fırsat, bulunmaz bir yöntem diyorum arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Eğer işinize yaradıysa ne mutlu bana. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.